Bana bak. Yok.
Tebrikler.
Ben geldim. Reston'dan geliyorum da anca uçuş uzun sürdü.
Tahmin edebiliyorum.
<laughs>
Alanda doğru düzgün bina da yok kurabileceğimiz.
O adamları oynayalım ya.
Onlara mı gidelim?
Yani yaklaşmadan arkadan da gelenler var.
Allah.
Yok, oynamayalım. Arada kalırız. Selim bu taraf boşsa. Aha, motor geliyor.
Motor geliyor. Tam da buraya geliyor ha. Dur. Çıkayım.
Gidiyor gidiyor, sıkma.
Yediler.
Bayağı yedi 2-3 tane.
Şeyde durdu galiba. Evlerin orada bir yerde. Bu bizim geldiğimiz yer sıkıntı ya. Şuradan ben bir etrafa bakacağım.
Arkada sıkan olmuştu zaten.
Aynen, arkası sıkıntı. Bak biz gelirken şuradan bir yerden sıkanlar vardı, hatırlıyor musun?
Hı, aldım.
Onlar bize doğru gelecek. Motorlarla adamlar kapıştı.
Birileri birilerini aldı aynen.
Bak araba sesi geliyor buraya doğru.
Durdu.
Şurada bir yerde durdu. Lan gazı yedim.
Diğerleri gaza lan attı zaten.
Aa, görüyorum adamı. Şurada bir yerde.
Ben de gördüm. Aa, arabayı gördüm. Adamı gördüm.
Yedi bir tane.
Ah be, sabitti, çok güzel.
Kayaya gittiler. Biraz aşağıda kaya var.
Lan lan lan.
Dikkat et.
Arka sıktı bak. Sıkmayın lan, sıkmayın.
Hayır.
Oha ya.
Arka arkaya sıktılar ya.
Vallahi billahi tepede yatıyormuş herif. Galiba. Yo. Tepe olamaz ki. Yine içeridekilerdir.
Neye gittik ya. Geri gel bence hiç. Uğraşma. Teksin zaten. Arabayı al gazla.
Gitsem de nereye gideceğim ki? Adamlara gitmem gerekecek. Bunlar da oradakilerle nasıl kapışıyor ben onu anlamıyorum.
Bunlara sal ya. Bunlarla uğraşma. Bak.
Aha düştüm.
Ha 7. Düştü. Çok güzel.
Sen ne kullanıyordun? 7.62 mi?
556 olması lazım.
Namlu ucu freni, sis. Sis bayağı lazım olacak.
Lan herifler tak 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 aldı ya. Hiç acımadılar yemin ediyorum. Arkadakiler yüzünden öldüm ya. Olacak işte. Bunlara odaklandım.
Lan gaz geldi.
Tabii canım. Dedim ya git alana diye. Mecbur gideceksin. En arkaya dön olmalı. Adam vardır muhtemelen de.
Aa motor geldi.
Devam devam devam.
Salın beni.
Devam devam devam. Son gaz. Karşıya git bence. Buralarda çok adam var. Şu arabanın orada siper alabilirsin. Tepe boşsa eğer.
Ben de... Aa adam var.
Bakıyorum.
Adam var, adam var, adam var.
Tamam devam et.
Yanlış yaptım.
Yani alan sıkıntı. Ah kötü oldu. Siper gitmedi.
Ya herro ya merro. Lan araba gitti. Abi sıkmayın ya sıkmayın.
Ha, aşağıda oh oh iki kişi var. Biri daha ileride.
Araba gitti ya. Lan salın lan.
El freni çek arkadaş. Bir de karşıda bak. Bir ona bir ona bir ona bir ona. <laughs> Sıra sana.
Sıkmayın ya. Hayır.
Aha.
Yaşıyorum.
Lan nasıl oldu?
<laughs> Hakkını helal et. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Selam.
Aa adam ölmüş.
Selam. Karşıdan sıkıyor. Bak bak.
Oğlum yaşayacağım lan.
Sprey at şuna ya. Bas spreyi.
Buradan gitmez.
Arkadaş.
Ele vurması daha zor. Al, adam sana geliyor.
Gelme ya, gelme.
O sana geldi.
Öldüm.
Oha. Helal.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Lan lan lan.
Bu çantanın canını seveyim. Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Biraz daha sollu dursaydın. Kayada kal. Aynen. Bak bak bak, iki kişi var solda. Biri öldü. Yok ölmemiş. Sola hiç bulaşma bence. Bu düşmüş galiba gerçi. Aynen. Aha yapıştır şimdi dur.
Oh.
Hadi bir tane daha sık.
Öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü. <laughs>
Aha.
Şu ağaçta biri var işte.
Ben ölmedi zannettim. Aha çok güzel.
Yedi bir tane. Benim gitmem lazım da nereye gideceğim?
Ha İşte iki kişi olsa.
Tepede biri var.
Aynen tepede de bir kişi mi var acaba? İki kişi mi var? Ne yaptılar ya? Ha tepesi tepe iki galiba.
Yedi bir tane.
O bak sağda. İndi adam. Çok hızlı iniyor.
İşte bu. Fırsat bu fırsat.
Aynen şu kayada kal. Ne yapıyor lan bu? Karşıya mı geçmeye çalışıyor?
Aa bunlar zaten bana geliyor bunlar ya.
Ha buraya.
Aa öldü.
Aa düştü.
Eyvah.
Gitti gitti o.
<laughs> 1'e 2 kaldım. Ha teke tek.
Aa teke tek kaldın hadi. Hayırlı olsun. Hiç yerini belli etme bence görmediyse eğer. Senin arkan alan sana gelecek mecburen. Hiç gösterme.
Duydum.
Sağdan çıkabilir dikkat et. Aynen sağdan inecek. Gösterme.
İyi yere attım da.
Ah bir tık geride kaldı ya.
İyi yere attım.
Ha güzel tam.
Aha.
Helal be. Helal helal. Çok güzeldi. <laughs>
Lan nasıl yaşadım ya? Onun üstüne bir dans edilir.
İşte bunun üstüne dans olur. <laughs> Çok iyi götürdün ya.
Tamam. Ben birincilik geleceğini beklemiyordum ha.